Kadınların dışarıda zor abdest aldıklarından yakınmış. Başörtüsü ve çoraplarımıza meshedebilir miyiz?
Çoraplara ve başörtüsüne dışarıda da içeride de her yerde de meshedilebilir. Yani çoraplara meshetmeye bir mani yok ki. Şöyle ayaklarınıza dokunur musunuz lütfen hep? Dokunun, dokunun, dokunun. Niye ayakkabılarınızı çıkarmadan dokundunuz? Çoraplarınızı da çıkarsaydınız ya. İşte ayette emredilen meshedin budur. Ayaklarınıza meshedin demek, ayaklarınıza dokunun demektir. Çorabını çıkar falan değil ki. Peygamber Efendimiz ayakkabılıysa ayakkabılı, çoraplıysa çoraplı, çorapsızsa çorapsız. Ayaklarına meshetmiştir. Bu konuda bizim sitede sohbetleri var yani. Ha, yıkadığına dair de rivayetler var. Evet. Şeyin üzerine de yani başörtü üzerine de Peygamberimizin meshettiğine dair rivayet vardır. Yani başındaki şeyi çıkarmadan. Sürekli de olur, başka zaman da olur, fark etmez yani. Caizse her zaman caiz, değilse hiçbir zaman değil.